Selamünaleyküm arkadaşlar. Halil Beydüz, Ömer Sait Acar, Bilal Topaç, Bayram Altun, Mahmut Satar, Asiye Genç, Sülo Milo. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yorumlar benim de ismimi yazdım ben getirdim. Ayrıca Instagram hesabım Sezgin Emir, YouTube takip et, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Senin de ismin çıksın. Hadi geç. Bakın şimdi kaçak yakalayacağım. Bakın dikkat edin. Burada da bayağı bir kuş varmış ha. Bak geliyorlar, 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 geliyor. Daha yeni çekiyordum arkadaşlar bak. Allah belanızı. Görüyor musun? Ya var ya siz nasıl insanlarsınız ya. Daha yeni yemledim ha. Daha yeni yemledim görmüş. Hala hala kalbi atıyor, kalbi atıyor görüyor musun? Hala kalbi atıyor. Allah belanızı versin. Tövbe estağfirullah. Bu arabalar var ya, bu arabalar Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar iş bitti. Evdeyim. Yani bugünkü olay gerçekten canımı sıktı. Ben kuşları yemliyordum. Biraz her zaman cebimde yem götürüyorum. Hani ne olur ne olmaz kaçak falan olur diye. E, yemliyordum onları. Hani dedim biraz karınlarını doyurayım kuşların. Belki de kaçak falan vardır yakalarız diye. O arada bir tane bayan elinde poşetle oradan geçti ve bütün kuşlar or- onun elindeki poşetin içinde yem olduğunu zannettiler ve oraya doğru ilerlediler. O sırada zaten videoda göreceksiniz. Kuş orada yerde çırpınıyor. İlk gördüm. Ben de videoda görmemişim. Yani kamerayı böyle çekmişim ve kuşun orada çırpındığını göreceksiniz zaten. Kuşlar caddenin üzerine gitti ve herhalde o sırada araba geldi. Zaten bir tane araba geçti oradan.
O hayvanın üzerinden geçti ya. Yani böyle bir şey yok. Yani bir saniye farkla eğer ki adam beklese, yani bir saniye beklese o hayvanların kalkmasını, o kuş orada ezilip ölmeyecekti. Ama demek ki o adamın bir saniyesi bir canla, bir candan daha değerliydi yani. Onu düşünüyorum, başka hiçbir şey düşünmüyorum. Canım yandı mı? Gerçekten çok yandı. Köşeye geçtim. Köşeye geçmem. Caddeye baktım. Hayvanın çırpındığını gördüm. Yani koşarak üzerine gittim ama artık bitmişti arkadaşlar. Çünkü şu göğüs tarafı var ya, şuralar tamamen arabanın altında kaldığından dolayı ezilmişti. Kalbi hala böyle tık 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 diye atıyordu ama artık kurtulma ihtimali yoktu gerçekten. Fazla da canınızı sıkmak istemiyorum ama benim canım gerçekten çok acıdı. Orada insanlar da vardı, böyle konuşamadım ama eve gelip olanları sizlerle paylaşmak istedim. Eve geldim, artık yavaş yavaş kuşlarımızı bir yemleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşlarımız yerde. Herkes burada bir detaylı bir şekilde herkesi görün. Ondan sonra ufaktan ufaktan bir beslemeye başlayalım. Yavrucularım, yavru, yavrumların yavrumları, benim ciğerlerimin ciğerleri. Garibanın gözleri yavaştan yavaştan iyileşiyor arkadaşlar, çok şükür. Cumali, Cumali gel. Cumali orada geride takılıp duruyor eşek sıpası ama artık yem yemeye başladı. Şu an başına çaresine bakıyor. Birkaç gün kendi elimle doyurdum onu ama. Şu eşek sıpaları da yavaş yavaş yem yemeye başlasın da onlar da artık kümese ayak uydurmaya başlasın. Bak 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 Cumali'ye bak, bak Cumali'ye bak. Cumali nasıl yeme saldırıyor eşek sıpası. Gel. Kara kızım benim. Benim kara kızım. Topalım. Topal oğlum. Gel prens gel. Prens gel sen de. Al. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şu an ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? He? Dur. Tamam anladım. Yavrularım var. Acıkmışlar. Ha gel gel. Bak bak. Prens. Çık oradan oğlum. Bozo. Ona biraz suistimal gösterin. Bozo. Onun yavruları var oğlum.
Gelin. Hadi siz deyin. Hadi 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 hadi. Van da geldi. Van güvercinin artık yavruları Allah'ın izniyle bugün yarın çıkmaya başlayacak arkadaşlar. Onun da videosu gelecek Allah'ın izniyle. Kazasız belasız bir yavruları yumurtadan çıksın da. Ufaktan ufaktan yavrular yumurtalardan çıkmaya başlıyor. Şimdi kuşlar ikinci yumurtalarını yumurtlamaya başladılar. Yumurtlamayanlar tekrardan yumurtlamaya başladı. Böyle giderse yumurta yağmuruna tutulacağım. <laughs> Bütün kuşlar yumurtlamaya başladı arkadaşlar. Gındılo'nun videosu gelecek. Ondan sonra yeni aldığım güvercinlerin videosu gelecek. Bakalım yabani güvercin bulursak, yakalarsak onlar gelecek. Sizden ricamdır arkadaşlar, emeğe karşılık videoları beğenmeyi unutmayın gerçekten. Baba dumanlıya bak, dumanlıya bak. Şuna bak, şuna bak. Ne yapıyorsun oğlum burada? Allah aşkına sen ne yapıyorsun oğlum? He? Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun şu an, ne yapıyorsun şu an, ne yapıyorsun? Bana bir açıklama yapar mısın? Bu ne yapıyor kızım? He? İn aşağı. İn lan aşağı. Eşek sıpası seni. <laughs> Ya sen tam bir eşeksin ha. Ne oldu la babacık? Babacık ne oldu babacık? He oğlum. Ne oldu? Hayırdır? Sen niye böyle geride takılıyorsun lan? Golik. Niye böyle geride takılıyorsun? Hayırdır oğlum Nudi? He? Hayırdır sen? Baba. Aslan oğlum. Ne zaman çıkıyor yavruların lan? Dur bakalım. Dur bakalım. Ne zaman çıkıyor yavruların? Yavrular ne zaman çıkıyor? Eşek sıpası. He? Bir açıklama yap da herkes bekliyor. Senin yavrularını bekliyor herkes ha.
Kara kız tekrardan yumurtladı arkadaşlar. Bu eşek sıpasının yavrularını bekliyoruz şimdi bakalım. Her iki yumurtayı çıkartacak diye düşünmüyorum gerçekten. Bir tane yumurta boş gibi gözüküyor ama inşallah ben yanılırım. Kim bunlar? Buradakiler kim? Kelebekler mi? Her ikisi de mi? Her ikisi de mi? Karı koca mı? Vallahi onlardır bakayım. Dur bakalım tanıyabilecek misin? <laughs> Aynen vallahi onlardır eşek herifler. Her ikisi de kelebek. Nasıl yiyorlar maşallah. Oğlum diğer arkadaşlarınıza da bırakın lan gındırlar. Hadi yiyin, sizin yavrularınız var. Siz orada yiyin. Bozo. Bozo. Bozo sen tam bir eşeksin ha, ben sana söyleyeyim. Bozo'ya bir eş yapmamız lazım. Bir tanesi çıktı, dişi çıktı. Erkek. Çık oğlum. Çık. Valla valla valla. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Dur bir saniye. Dur ben seni çıkaracağım. Bir dakika bekle oğluşum. Bir dakika bekle oğluşum. Bir dakika. Bir dakika. Bak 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 baba seni çıkaracak şimdi bak. Bak dikkat et bak şimdi. Ha, bitti. Bu kadardı. Niye kendini bu kadar hırpalıyorsun ki? Ne gerek var? Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Cumali'nin hepinize selamı var. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.